Günaydın.
Günaydın Haluk Bey. Nasıl geçti?
Ne nasıl geçti?
Şantiye.
Şantiye mi?
Hı.
Vallahi o güzel havayı içimize böyle çekerek böyle iskelelerin arasında dolaştık. Böyle kazma küreğin üstünden ceylanlar gibi atladık. Böyle sıva ustalarının nakış nakış ördüğü duvarları inceleme fırsatımız oldu. Şantiye işte nasıl geçecek? Güzel geçti. Sanki müzeye gittik.
Tamam dalga geçmeyin ya.
Hasbinallah ya.
Haluk Çetinoğlu.
Evet benim.
Şuraya bir imza alayım. İyi günler.
İyi günler. Ne yapıyorsun?
İyi merak ettim de.
Etme. Alo. Evet biraz önce geldi. Biraz sonra. Hı hı. Eyvallah. Yollarım, yollarım.
Tolga şok, şok, şok. Meltem ablayla Haluk Bey kesin boşanıyor.
Yapma ya. Belli oldu mu tarih?
Evet, bir ay sonra.
Hadi ya. Nereden öğrendin sen?
Tebligat geldi mahkemeden. Sonra da avukatıyla konuşurken duydum.
Ya çok üzüldüm ya.
Üf, evet. Benim bu duruma acilen Gönül ablaya haber vermem lazım.
Selam Tolgacığım, selam İremciğim. Nerede benim Haluk'cuğum?
Ha, burada Haluk abi. Haluk abi, Arda Bey geldi.
Vay, vay kardeşim. <laughs> Can dostum. Ay. Ne yapıyorsun?
Badminton oynuyorum.
<laughs> Seni şakacı seni. <laughs> Ben mi? Ya kimden öğreniyorsun böyle şakaları sen? Kimden olacak ya? Tabii ki benden. Ya gurur duyuyorum bu etrafıma verdiğim espri kabiliyetimle. Ya seviyorum kendimi ya. Vallahi seviyorum Haluk'cum ama itiraf et. Sen de beni seviyorsun. İtiraf et, seviyorsun.
Çok.
Çok tabii ya. Az sevilecek adam mıyım ben ya? O zaman bu karşılıklı sevgimizi hadi gidelim güzel bir yemekle pekiştirelim.
Yok yok, ben gelemem. İşim gücüm var benim.
Ya ne işi gücü Haluk'cuğum ya? Ama ya aş bunları ya. Çalış çalış nereye kadar? Ülke ekonomisini sen mi kurtaracaksın? Ya hayır, yaptığın iş de iş olsa ya. <laughs> Topu topu iki tane kıytırık gökdelen dikiyorsun. Yahu bak bana, bak. Her gün milyonlarla oynuyorum ya. Şu anda bile milyonlarla oynuyorum biliyor musun? Sor bana nasıl oynuyorsun, sor. Sor, sor.
Nasıl?
Bak iki tane asistan tuttum. Bütün işi onlara kilitledim. Oh, onlar çalışıyor, ben ne yapıyorum? İşi biliyorum, işe gitmiyorum, geziyorum. Onlar çalışıyor, ben yiyorum. Onlar çalışıyor, ben geziyorum. Woohoo!
Çok güzel. Ama ben kendim çalışmayı tercih ediyorum.
Ya Haluk'cum ya, hadi benden ilham almıyorsun. Ya bari Meltem Hanım'dan örnek al. Yahu geldi, önüme şak diye istifasını koydu. Önce dedim olmaz dedim, Meltem Hanım dedim, hayır dedim, hayatta kabul etmem dedim. Sonra durdum bir kendi kendime düşündüm. Ya dedim, Arda dedim aslında kadın da haklı dedim yani. Bunca sene çalışmış, şimdi karşısında beni görüyor. Beni görüyor, ne görüyor? Hayat enerjisi dolu bir adam. Nedir bunun sırrı? Gezip tozmak. O zaman yahu bu kadar çalışmış, onun da hakkı gezip tozmak. Ben de o zaman kabul ettim. Neticede gezsin tozsun, akıllı kadın ya. Artık bu kadar çalışmış, sen de biraz ondan örnek al. Bak o geziyor tozuyor. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah, temel kazıyorsun hala. Nedir? İki tane kıytırık gökdelen. Aş bunları ya, hayatın tadını çıkar. Bak Meltem çıkarıyor. Sen de çıkar ya. Ne yapacaksın ya? Gökdelen diksen ne olur? Site kursan ne olur?
Peki neden istifa etmiş söyledi mi?
Ya yok Haluk'cuğum, Allah sormadım ya. Sonuçta özel hayatı beni ilgilendirmez. Kimsenin özel hayatı beni ilgilendirmez. Dedim bak biraz yüzün düştü, benimki de mi ilgilendirmez diye. Yok canım, senin özel hayatın tabii beni ilgilendirir ya. En yakın arkadaşım. Ama neticede Meltem Hanım'ınki ilgilendirmez. Yani ne diyeceğiz yani, zorla çalıştıracak halimiz yok kadını.
Tabii.
Merhaba İrem.
Merhaba.
Ben bir Haluk Bey'in yanına. Haluk merhaba.
Gel Tuna.
Senin ne işin var abicim burada? Allah aşkına senin ne işin var burada ya? Her geldiğimde bunu görecek miyim ben burada Haluk ya?
Tuna Fişah, ne yapacağız biz senin bu balık hafızanla? Ya unuttun galiba, ben Haluk'un en yakın arkadaşıyım. Biz ayrılmaz bir ikiliyiz. O nerede, ben orada. Daha senin ne işin var burada?
Seninle laf yarışına girmeyeceğim Arda Bey. İzin verirsen özel bir şey konuşmak istiyorum. Çıkar mısın dışarı lütfen?
Ah canım, Tuna Fiş müsaade de istermiş. Hadi verdim gitti, hadi konuş.
Dışarı çıkar mısın lütfen diyorum.
Yahu konuş. Haluk benim en yakın arkadaşım. Bizim gizlimiz saklımız yok. Rahat ol, konuş.
Ya kardeşim özel bir şey konuşacağım. Senin burada olmaman gerekiyor. Lütfen dışarı çıkar mısın? Niye ısrar ediyorsun ya?
Ne demek olmamam gerek?
Ya tamam. Tuna söyle ne söyleyeceksin.
Ah, al işte al. <laughs> Hadi konuş.
Sen nasıl istersen Haluk. Haluk, Bak bu boşanma günü, ne bileyim evin satılması falan artık yani şaka birazcık haddini aştı. Yani rahatsız olmaya başladık artık yani. Lütfen buna bir son verelim. Lütfen rica ediyorum yani.
Olması gereken şeyler oluyor.
Ne demek olması gereken şey oluyor Haluk ya? Ne demek bu ya?
Ya duydun işte, adam söyledi söyleyeceğini. İşte bu. Yahu bizde geri vites olmaz. Anladın mı? Delikanlılığın kitabında öyle arkaya bakmak yazmaz. Haluk bir karar aldı, arkasında duruyor, ben de arkasında duruyorum. Delikanlının arabasında dikiz aynası olmaz. Delikanlının kitabında geriye bakmak diyorum da kime anlatıyorum delikanlılığın kitabını?
Bana bak sen ağzın fazla uzamaya başladı ha. Benim sinirimi bozma. Haluk buna lütfen anlatır mısın? Benim tersim pistir ha.
Tersi pismiş, benim hem tersim hem düzüm pis. Hadi gel.
Haluk daha 2 gün önce senin yanına gelmeye kalktı Meltem. Sonra da vazgeçti. Yani Meltem tarafına bir pişmanlık seziyoruz. Yani mutlaka bu işten sıkıldı, üzüldü bir pişmanlığı var. Bak sana yani en yakın dostum olarak, en yakın arkadaşım olarak söylüyorum. Ne olursun yani bak kız bir adım atmaya çalışıyor. Bir türlü beceremiyor, sen bir adım at. Rica ediyorum ne olursun ya.
Ya atma Haluk'cum ya, daha kaç adım atacaksın? Sen attın atacağın adımları ya. Belli ki Meltem Hanım gemileri yakmış. Madem gemileri yakmış, biz de tekne alırız bir tane. Sana da bir tane kaptan ehliyeti alırız. Ege'ye, Akdeniz'e yazın akarız. Orada gündüzleri plajda hava atarız. Akşamları da balık tutarız. Ha? Sen kaptan olursun, ben Miço. Tuna'dan da ya ızgaraya fileto.
Bana bak bir çok kılıklı adam. Sen ne istiyorsun bu evlilikten ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Sana soruyorum. Onların gayet güzel, gayet mutlu bir evliliği var. Birbirlerini çok seviyorlar. Sen ne istiyorsun ya bu evlilikten? Sen onların birbirlerini ne kadar sevdiklerini bilmiyorsun. Neden?
Neden?
Neden? Düşün bir. Çünkü sen daha yeni girdin hayatlarına. Onların hayatlarında biz varız. Ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Birdenbire sivilce gibi çıktın. Pis, irinli bir sivilce gibisin ya.
Sivilce, sivilce gibi çıkmadım. Ben az solist gibi çıktım Haluk'un hayatında sahneye. Ben geldim, hepinizin pabucu dama atıldı, kıskanıyorsun.
Ya tamam bir sakin olun. Tuna, bunun böyle olmasını ben istemedim. Meltem istedi. Ben de onun isteğine saygı gösteriyorum. Bu iş bitti. Meltem arıyor.
Lütfen açar mısın? Çok rica ediyorum. Lütfen açar mısın? O telefona cevap verir misin Haluk?
Ne diyorsun oğlum sen? Tabii ki açacağım. Küs değilim ki. Efendim?
Haluk merhaba, rahatsız ediyorum, kusura bakma.
Yok, önemli değil.
Eğer senin için de uygunsa ben bu evi satışa çıkarmaya karar verdim. Gelirini de Duygu ile Emre'ye paylaştırırız.
Meltem, o ev senin. İstediğini yapabilirsin.
Bugün birkaç kişi görmeye gelecek. İstersen gelsen de konuş.
Gerek yok. Senin onaylaman yeterli.
Peki sen bilirsin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne dedi?
Benim onaylamam yeterliymiş. Onun gelmesine gerek yokmuş.
Tabii ki öyle diyecek. Ne yapacak yani? Satma mı diyecek? Bu ev senin değil mi? Sana bırakmadı mı? İster satarsın, ister satmazsın. Ki bence satmamalısın. Ay ayrıca Haluk gitsin buralardan. Haluk ülkeyi terk etsin bence. Sen niye keyfini bozuyorsun ki anlamadım yani.
Tamam Gönülcüğüm, hadi boş ver. Emine!
Efendim Meltem Hanım.
Emine bir içerilere bakar mısın? Her yer derli toplu olsun. Eve bakmaya gelecekler.
Peki.
Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ederim. Ama müsaade ederseniz artık çalışmam lazım.
Tuna hemen Meltemlere gel. Evi görmeye gelecekler. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Evi sattırmayalım.
Tamam Haluk. Tamam. Haluk, istediğin zaman bizi arayabilirsin. Yani beni de arayabilirsin, Gönül de arayabilirsin. 24 saat. Ne zaman kafan bir şeye takıldı, ne zaman bir şey konuşmak istiyorsun lütfen ara. Biz de kusura bakma seni işinden alıkoyuyoruz. Arda Bey lütfen siz de oturmayın. Beraber gidelim rica ediyorum ne olursunuz hadi.
Çıkacağım zaten, çıkacağım da sen istediğin için değil. Haluk'cuğum istediği için çıkacağım.
Tam uğraşamayacağım sizle. Lütfen bir gider misiniz önden?
Tamam sen çık Haluk'cuğum, ben biliyorsun her zaman yanındayım.
Hadi çıkar mısınız kardeşim?
Bir şey konuşuyorum tamam, bir saniye bekleyiver.
Rica ediyorum.
Beni istediğin zaman ara tamam mı? Biliyorsun bir alo kadar yakınım sana. Hadi çık tamam tamam.
Lütfen önden buyurun siz.
Lütfen buyur sen çık önce.
Biliyorum burada git sonra oturacaksınız. Lütfen çıkar mısınız?
Hayır ya sen çık ben çıkacağım ya sen.
Rica
Ya güven diyorum sana
Ya
ediyorum çıkar.
sen çık.
yeter ya. Hadi uzatmayın, çocuk musunuz ya?
Tamam abi.
Tamam.
Görüşürüz sonra.
Ya işte bu, işte bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.